Arkadaşlar az önce telefonum karın üstüne düşmüştü. Şimdi ben ne yapıyorum? Bu iplerden tırmanacağım. En tepeye kadar. En tepeden ise kayacağım. Şimdi ben gidene kadar. Geliyorum. Tepeye çıkacağım. Gel birlikte çıkalım. Şey ip var, bir de demirler var. O demirleri tuttuğunda onlar zaten seni kendinden çıkarıyor. Herkes bana bakıyor. Çıkamıyorum. Tuana! Aa, çarpıyor. Tuana! Hemen hemen geldim sayılır. Arkadaşlar şimdi gösteremiyorum. Yani birkaç tane sıra var. Bazılarında e, eğitim veriyorlar. Bana özel eğitim veriliyor. Şimdi hocam az ileride duruyor. Ben şimdi ay, tepeden kayacağım. Ve onun yanına kadar gideceğim durmadan. Bakalım yapabilecek miyiz? Çünkü birazdan da gidiyoruz. Tabii yine buradayız ama ben sonra anlatırım. Herkes bakıyor. Dur ben şunu alayım. Tamam ben çıkıyorum. Şimdi ben hiç durmuyorum. Bu kendiliğinden şey oldu. Ah. Tam en tepeden kayabilecek miyiz? Şu an bunda zar zor tutuyorum çünkü çok ağır bu. Sonra arkamdan gelecek. Ama ben de kolumu tutayım. Şu dağların güzelliğine bakın ya. Anlaşılan ki ben bugün YouTube'a bir sürü video atacağım. Ben ilk başta burada durdum. Allah Allah gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Dik dur. Öyle demişti. Dik dur. Ee, sıkı tut. Bırakma. Hep böyle yavaş yavaş yukarıya çıkıyorum. İlk başta şu an birazcık daha da lan gidiyor. Aşağıdan atlamıştım. Yani sürmüştüm. Arkadaşlar ben şimdi kapatacağım bir dakika. Evet yine düştüm. Aa! Tamam. Hareket edemiyorum. Kesin. Kalkmaya çalışıyorum ama kalkamıyorum. Neyse iki saattir yerdeydim ama <laughs> kalktım şimdi. Hadi gidelim. Allah. Yine. Neyse bu sefer. Hey, niye kayıyorsun ama? En tepeye çıkacağım ben.
Ben şimdi şöyle tutsam ne olur ki? Maalesef yapacak bir şey yok. Çıkacağım. Ay. Çıkamadım. Ay, gidiyorum. Ya ben bu işi tam beceremedim. Ya herkes gülüyor bana. Allah'ım. Hayır. Yapamadım. Ben şuradan ortadan ipi tutacağım. Yapacağım. Ya da şimdi şöyle aşağıya kayacağız. Aşağıdan hemen. Ya da yok vallahi çıkamam. İşte abim de geliyor zaten, o bana yardım eder. Geriye kayıyorum ya. Ben şimdi şöyle ipi tutsam ne olur? Aa, gidiyorum geriye. Düştüm kaldım burada yine. Ay dur. Şimdi. Ha. Nereye? Tamam. Ben çıkamıyorum az önce iki saat. Aa, bir tane geliyor mu? Geldi. Yere çakılıyorum. <laughs> Hadi bir, iki, üç. Ama sen benden önce başladın. Bak düşeceğim. Mük. Şu an çok hızlı bir şekilde ilerliyorum. Evet. Şimdi sıra bana geliyor. Gidemiyorum. Evet, çok hızlanıyorum. Evet. Evet. Herkes beni video çekiyor. Evet. Hızlanıyorum. Geldim. Aldı mı? Bye bye.